Kötüler arasında maalesef bir dünyalıya bakabilecek bir doktor hiç yok efendim.
Doktor Frankenstein da mı yok?
Doktor Frankenstein ölülerden sadece canavar yaratık yapabiliyor efendim.
Ah, Yüce Honos, Yüce Honos.
Ne var?
Beni ne olur buradan çıkartın. Şunlara bakın, bunlar ne kadar kalitesiz kötüler, ne kadar ucuz tül takmış suratına. <laughs> Ben kaliteli bir kötüyüm, asilim bir kere.
Sen çok kalitelisin öyle mi?
Tabii ki ben kötülükler lordu Hades'im, asilim. Zaten öyle olmasam binlerce yıldır sizin hizmetinizde nasıl çalışayım?
Bu daha bir şey değil. Eğer o küçük kız hayata dönmezse sen burayı da mumla arayacaksın. Sen bittin Hades.
Yüce Honos, beni buradan çıkartın. İstediğiniz şeyi yapın, razıyım. Ne olur, ne olur.
Ya demek her şeye razısın ha? <laughs> Pekala.
Ha, Yüce Honos, çok sağ olun, çok sağ olun. Minnettarım size. Seni bile özledim be Keltoş.
Hadi hadi şimdi kapıyı kapatacağım.
<laughs> Pardon. Tamam, tamam. <laughs> Sağ olun. <laughs> Çok sağ olun.
Teşekkür etmekte o kadar acele etmesen iyi olur.
Neden? Yüce Honos, ne yaptınız bana?
Seni koltuk yaptım. Oh! Çok rahat bir koltuk oldu.
Hayır, üstüme oturmayın.
Söylenip durma, seni çekyat yaparım. Teberle demeterle otururuz üstüne.
Yani ben koskoca Yüce Honos'un kucağıma oturması biraz ters kaçar diye <laughs> şey dedim de o yüzden.
Koltuğuma göz diktiğine göre koltuk sevdanı yerine getirmem şart da Hades.
Of ya.
Ha, acaba sana birkaç yay daha mı taksam?
Umarım o kız iyileşir de ben de bu dertten kurtulurum. Yüce Honos kalkın lütfen, lütfen. Aşağılanmamıştım.
Bu ne ki? Eğer o küçük kıza bir şey olacak olursa seni huzurevi tuvaletinde oturak iskemlesi yapacağım.
Keşke o aptal Afrodit'in böyle bir gücü olmasaydı da sizi çocuk yapmasaydı ya.
Demeter,
Buyurun Yüce Onos.
Afrodit'i İyiler Müzesi'nden çıkart.
Emredersiniz.
Neden o aptal Afrodit'i affediyorsunuz da beni affetmiyorsunuz Yüce Honos? Suçum onun gibi aptal olmamak mı?
Bu da bir kriter. Selena, Nazlı'nın durumunda bir gelişme var mı?
Nazlı kurtuldu Yüce Onos.
Oh, oh çok rahatladım. Çok rahatladım.
Benim üzerimde rahatlamasaydınız Yüce Honos.
Aa, o koltuk benim sevmediğim birine mi benziyor?
Hades olabilir mi acaba?
Çok yakışmış.
Ya Yüce Onos, beni affedin. Bakın çocuk kurtulmuş.
Öyle mi söylemiştim?
Evet, Yüce Onos sözünü tutmalı. Öyle demiştiniz.
Hayır, bırakmayın Yüce Onos. O çocuk ölebilirdi. Bu kadar ucuz kurtulmamalı.
Ama ölmedi.
Evet. Evet, seni bırakacağım. Ama Selena haklı. Seni bırakmadan önce çekmen gereken bir ceza var.
Ne?
Nünenonos, Nünenonos. Ay bakın gördünüz mü konuşamıyorum. Ya ben artık İyiler Müzesi'nde kalmak istemiyorum Nünenonos.
Niçin Afrodit? Orada hep iyi insanlar var.
Niye mi? <laughs> Yani Nattal Gazi yüzünden N harfinden tiksinir oldum. Nolamaz, Nair, Nafrodit, Nütopya filan, yani mümkünse N harfinin olmadığı bir yerde naşamak istiyorum. Bakın yine naşamak dedim. Aslında yaşamaktır o. <laughs> Naşamak. Olur.
Bu ne biçim dans? Odun gibi, şempanze gibi zıplayıp duruyorsun. Doğru dürüst dans et.
Of ya, şu hale bak, 3400 yılda yaptığım karizma bir anda yerle bir oldu ya. Değil mi? <laughs> Çok mu komik?
Çok komik.
Hiç aynaya bakmıyorsun galiba.
Bakıyorum.
Biz neler çekiyoruz anlamışsındır.
Anlıyorum.
Hadi oyna Hades.
Yüce Onos, siz de gelsenize. <laughs> Karşılıklı oynarız, gösterirsiniz hem bana.
Ha, sen gene kaşınıyorsun. Şimdi seni eşek yaparım, sabahtan akşama kadar anırır durursun.
Tamam tamam, böyle iyi, böyle kalsın.
Mendebur.